If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Bugün sizlerle beraber Rocket League oynuyoruz. Rocket League öğreniyorum ikinci bölüm. Alperen, ben Tuğhan.
Evet öyle.
Tuğhan tamamen yeni.
Merhabalar.
Bizim gibi şöyle en azından bir hiçbir şey bilmiyor ya Tuğhan. Tuğhan 20 level bile olmadığı için kompetitif giremiyoruz. Yani dereceli. Böyle 3'e 3.
Daha altı levelim.
İkimiz ilk kez üçlü maç giriyoruz ha.
Ya.
Bu arada seni bir saatte falan 20 level yaptıydık. Tuğhan'ı da yapar mıyız bir saatte falan?
Allah, oğlum ne oldu?
Az.
Oğlum bu harita ne güzelmiş lan.
Bu haritayla daha önce kaç kez oynadık acaba? Normal.
Yok ben bunu hiç oynadığımı düşünmüyorum.
Tuttum.
Attılar. Oh helal.
Ben gerideyim.
Ha. Sen de pasta dur o zaman Alper. Sana güveniyoruz. Oğlum bana niye vuruyorsunuz?
He? <laughs> Biraz kötüler gibi.
Biraz kötüler de biz de kötüyüz.
Ortaya açtım. Allah.
Oh! Çarptım ama yukarı gitti.
Tam orta değildi be Alpom.
Biraz sende.
Şey biraz fazla ileri gitti.
Oo çok iyi.
Nasıl?
Allah.
Oğlum bunlar oynamayı bilmiyor ya, bana çarpıp duruyorlar.
Aman abi. Yanlışlıkla gol attım.
Gidiyorum ileri.
Oo çok bravo.
Lan Alpo Tuğhan'ım. Lan Tuğhan'ım. Salsan atardım abi orada. Helal lan Alp'e. Tuğhan'ın bir şeyi de sal dur bir. 2-3 kez gol pozisyonunu Tuğhan yüzünden <laughs> atamıyoruz. Tuğhan geliyor her boka çarpmaya çalışıyor. <laughs> Aa, vuramadım pardon. Benim hatam. Helal Tuğhan'ım. Şöyle. Pardon. Helalsin lan.
Dostum yok.
Sağdan soldan al.
Ah.
Biz bakarız topa.
Aldım yüzlük. At memo ortaya.
Atamadım. Attım. Ah be Tuhan'ım.
Attım. Oh.
Ah be Tuhan'ım. Ah be canım.
Vuramadım be.
Oğlum yapma be ama.
Boss yok ki.
Olmasın olmasın. Boş ver. Ah siktir son saniye. Kenardan yüzlük al Tuhan.
Aldım aldım.
Aldın mı? Helal.
Hadi.
At.
Helal. Helal lan Alpo.
Attım. Oo nasıl? Asist yaptım be ama.
Lan orada Alpo mecbur. Alperen vurmadı ki, Alperen'e vurdular. Ha Alperen vurdu. Tamam.
Bak orada ama ben dokunmuştum bu arada.
Ben vurdum onu.
Beynim yandı. Ne bileyim sana vurdular zaten. İkiniz de dalın. Ben arkadayım.
Ananı avradını beyler.
Lan hani arkadaydın?
<laughs> Topa nasıl dokunamadınız lan?
Memo?
<laughs>
Ya Memo sen niye abi onu almaya niye gidiyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Ay bir şey diyeyim.
Hayır dedim arkadayım dedim kaldık.
İki kişi dalmadınız mı ya?
Ne?
Şöyle.
Alpo'yla ben de Tuhan sen geride kal. Allah. Alpo sen niye AFK kalıp duruyorsun lan?
Ben biraz arkada değilim ama
Ay ikide bir bir yere gidip duruyorsun.
arada bir kalmak zorunda kaldım.
Hadi attım ileri. <laughs> Alpo ne yapıyorsun? Helal lan Tuhan.
Attım.
Helal lan.
Lan öyle lan.
Seni de geçti bu Alpo. <laughs>
Ne diyorsun lan?
Seni de geçti diyorum bu. <laughs>
Geç.
Tabii çabuk olacak oğlum.
Oo haritaya bak.
Var.
Sahil haritası ya, güzel harita. Da bizim sevdiğimiz harita gelmedi be abi.
Var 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 var.
Dakika 1 gol 1. Pardon saniye 2 gol 2. Gol 1.
Yalnız adam attı bu arada.
Olsun. <laughs> Ben mi attım, ben attım hocam. Ben bunları bana küserim bak. Devam. Devam. Al yine attım. <laughs>
Var.
Kimde? Tuğhan'da. Tüm direklere değdi. Bastım bayrağı
Bir tane daha böyle boz topu.
<laughs> Boss değil boost. <laughs>
Boz.
Boss ya da vazgeçtim, sen boost diyorsan.
<laughs> Ha? Gönderdim topu. Attılar.
O nasıl tutamadı?
Yollu yollu
Nasıl tutamadı?
Nasıl tutamadın?
Ne kalenin içine girmişim fark etmedim. Şurada uçmaya çalıştım bir ufaktan. Uçamadım.
Arkadayım ben.
Ben öndeyim. Bastım.
Oo! Erken zıpladım.
Erken zıplamadım da adam engelledi birazcık ya. Önümde adam vardı ya, adamın üstünden zıpladım.
Evet.
<laughs>
Ne girdim ben? Alfa gönder ileri.
Alfa değil de ben gönderdim kankam. Ta öyle de çıkmasan.
Açtım ortayı. Tut. Tut. Güzel.
Kanka ortayı da ben açtım, şutu da ben açtım o zaman. <laughs> Dokunamamış Tuğhan orada. Tuğhan keşke dokunsaydın, asist sayardı.
Evet. Fazla puan verin. Oo, patladı.
Aa! <laughs>
Oh Mehmet çekilseydim var ya goldü. Atıyordum.
Az önce Alperen de bana aynısını yaptı. Bana bir koydu. Kim?
Açtım ortayı.
Ah lan.
Oh hayır tamam bekle.
Tamam. Ananı niye geri zıpladı bu? Ananı.
Attılar. Alfa attı yani.
Ben. Abi bir dakika, ne oldu?
Yok sen at.
İzler misiniz? Allah aşkına.
Böyle Evet atmış.
Bir dakika. Hayır hayır, izler misiniz bir? Bak. Top. Bana geçirdiler, ben de topa girdim direkt. Ben atmadım yani. Ya bilerek atmadım.
Ben de
Tamam. Ben Nos'a gidiyorum. Helalsin lan. Gol. Ah be. Oh tuttum.
adamla savaşıyoruz. Yardım adam oldu. Ben olmuşum.
Şu an çok harcı. Aa, pardon Alpa.
Ama şimdi kayrağı gidiyor.
Gidemiyor.
Alper ne yapıyor? O açtım ortaya.
Ah.
Oo. Atlattım lan adamı. Tut.
Evet. Deneyeceğim.
Hadi. Helal ben helal.
Oğlum 5 golün de 5'ini de ben atmışım ama.
İzle. Ben arkadayım.
Tamam. Aldım. Şöyle orta açtım. Falan topun sekmesini bekle Tuğhan bak.
Oh lan vuramadım.
Orada duvardan sekip geliyor zaten. Bak iyi izle, sen orada çarp vuramadın. Bak orada bana top sekti. Ben vurdum. Gördün değil mi? Topun sekmesini bekle. Çünkü o açıdan gol atmak anca şey topun dibine şey çok fena ucuyla girmen gerekir yani öyle falsolu atmak için.
Ben de atlattım.
De yemedim. Falan sen de toksikleşme ama adamları patlatıp patlatıp duruyorsun.
<laughs> Bomba var bende.
<laughs> Aa, Alpo'ya girdim ben yine ya. Pardon.
Ya tam güzel şey.
Pardon pardon. Helal. Helal lan.
Var.
Ah.
Attım. Attım.
Allah.
Aa.
Kanka peşinden koş topun ya. <laughs> Oturdu izliyor golü, gol mü değil mi?
<laughs>
Hadi Tuğhan. Hadi be oğlum ya. Sana saldım lan.
Boost yok ki ya.
Boost olmasına gerek yok. Çift zıplama bak. Kaçıncı diyişim.
Lan shift de zıplıyorum, yetişmiyor adamlar daha.
Shift değil, çift çift. İki kere zıplama bak şu.
Tamam.
Bak. Bak.
Ha, tamam işte.
Bastım. <laughs> Hala havada. Ah be. 5 dakika. Tuğhan kanka ben sana videoyu nasıl yollarım?
Bilmiyorum ki.
Editlersen olmaz mı?
Yolasın biz ben.
Oha. Adamlar grup lan bizden erkek grupta olsun.
Aa, diyemedim.
Attım. Ah be Tuğhan'ım. Alp sen ortaya geç, Alp'ı açar sana.
Oğlum ben bir AFK almam lazım.
Alp Tuğhan'ım bana çarpmasan iyiydi ya. Lan. Oğlum ben orospu muyum? Bana çarpıp durmayın lan.
Ya Allah.
Abi izledim resmen. Bakar mısınız bir? Bak. Geçtim ama hareket edemedim ki orada. Lan iki tane safe yaptım daha bir dakika olmadan. Lan! Oh. Abi ben çıkıyorum ya. Yenilmeyek. Tuğhan. Ah be oğlum. Ah be. Alpo top geliyor. Heh, tamam. AFK'sın zannettim o yüzden bağırdım. <laughs> Tuttum.
Geride kalıyorum. Bak.
Attım. Ah be.
Aa!
Helal. Helal lan.
Aa, tuttu. Aa,
Helalsin lan.
Ben de.
İkimiz de. Helal.
Vur. Vur.
Şu an Alpo sende. Alpo.
AFK.
Tuttum.
Aa! Attım onu.
Alpo AFK kalıp durma Allah'ınız. Allah! Kendi bezimizi attım pardon.
Yapacak bir şey yok.
Niye AFK kalıp duruyorsun ki?
Lan!
Arkada PUBG mi oynuyorsun lan sen?
Ya bir iş var. Hayır oğlum, ne PUBG'si?
Aa, değmedim.
Diyemedim ben de.
Oğlum bu ne?
Ramo gönder onu.
Gönderemedim. Arkamda kaldı top.
Ama hep geridedir lan. Geliyorum.
O topu geçirmezler.
Ah. Hadi hadi hadi.
Attım. Hayır.
Geçirmezler dedim ama.
Ben senin gol olacak diye hiç girmedim var ya.
Attım ortaya. Ah. Sen de Alpo. Ah. Çarptım sanırım yanlışlıkla. Değil mi?
Yok.
Ha, kendin mi öyle gittin? Bayağı uzağa gittin de bir anda.
Hayır.
Nosum oh! Nosum yoktu. Ahmet Tuğhan'ı. <laughs> Tuğhan'ın garibanlığını izleyebilir miyiz sadece?
<laughs>
Ay.
İzlemiştim sadece. <laughs>
Beyler yeniliyoruz, gülmeyin. Aa. Oha. Ananızı avradınız ya. Hadi Tuğhan'ım. Canım benim hadi. Hadi. Hadi canım cicim.
Hangi?
Ay.
Alpo AFK kalma Allah'ını seviyorsan.
Oğlum yapacağım video.
Sevgilinle mi yazışıyorsun ama?
Ramo gönder.
Ne?
Sevgilinle mi yazışıyorsun ama?
Ya ne alaka?
Tuğhan bu karı kız işinde lan.
He.
Açtım orta. Açıyorum. Açtım.
Hadi.
Lan arkandaydı.
Çok ileri gitti.
Tamam.
Çok hızlı gitti kanka, ne yapayım? Kaybettik. Aga be. He kanka, bir aklıma gelmişken Tuğhan'ı da klana davet edek mi?